Let the darkness take control.
Merhabalar. Ben Kaan Efe değil tabii ki. Kaan Efe olmasını mı bekliyordunuz? Ha? Tabii ki de değil. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bedirhan Efe. Ve bugün ne yapıyoruz? Evet, oyunu çökertiyoruz. Bugün aslında bir şey yapmayacağız. Yarın yapacağız. Kaan Efe bir tane oyun videosu çekecek. Oyun bu arkadaşlar. Ama oyun şey... Oyunun adını birazdan göstereceğim. Bu oyunda oynayacağız. Yani oynamak isteyenler gelecek. KNF ile beraber oynamak isteyenler, videoya çıkmak isteyenler gelebilecek. KNF yarın bunun videosunu çekecek. Gelmek isteyenlere duyurulur. Oyunun adını da göstereceğim ve oyuna nasıl gireceğinizi de göstereceğim. Tabi sadece KNF'nin arkadaşları girebilir belki. Bilemem. Dilerseniz oyunun adını göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi boş bir alan gibi gözüküyor ama burası dolduğunda güzel bir oyuna dönüşüyor. Şimdi onu göstereceğim ben size, oyunun adını. Şu arkadaşlar, oyunun adı bu. Yani bir nevi sandalye kapmacı gibi arkadaşlar. Şuradan Join the Friends diyorsunuz arkadaşlar. Tabii KNF'nin arkadaşıysanız direkt gözüküyor zaten. Şurada Kaan yazıyor. Şahin Oyunda 7 TR yazıyor. Bu şu anda Şahin oluşturduğu, KNF'nin oluşturduğu server bedavaya oluşturmuş şurada. Yani bunu giyeceksiniz. KNF'nin arkadaşı olan kişiler. Oynamak isterseniz tabii. Zorla oynattırmıyoruz. Saat fark etmez. Sabah da olabilir, öğlen de olabilir. Yani KNF eğer bu oyunda bu şu anda Şahin'in KNF'nin hesabını o oyunda görürseniz ya da ana sayfanızda Şahin oyunda 7 TR şu oyunda da diye gösterirse ona ışınlanıp video çıkabilirsiniz. Belki tam o anda da video başlayacaktır. Bilemem. Bu arada neden Şahin oyunda 7 TR diyorsun diyeceksiniz. Çünkü yanlışlıkla diyor olabilirim. Şu oyuncunun aklıma sürekli takılıyor da ondan. Ama gerçek ve esas ismi KNF Mert. Mert de soyadı oluyor bu arada.
Yani gelmek isteyenler şu kan yazan şeye join olup join butonuna basıp gelebilirler. Tabi isteyen kişiler. Mesela ben şu anda bastım. Ama şu anda sadece bir kişi olduğundan başlatmıyor oyunu. En az ya 4 kişi ya da birkaç kişi lazım bize başlaması için. Tabi buraya isterseniz şey de yazabiliyorsunuz, müzik de yazabiliyorsunuz. Tabi 10 krediye. Ben de KNF'de kredi yok ki. Yani daha doğrusu daha bu oyuna şimdi buldu. O yüzden oyun kredisi yok. O yüzden müzik de yapamıyor. Yani şuraya ID yazıp şuradaki şu ID'yi mesela yazabilirsiniz. Ama tabii kredisi olanlar, Robux'u da olanlar yapabiliyor. Tabii bizde ikisi de olmadığından dolayı yapamıyoruz. Yani demek istediğim şu. KNF ile oynamak isteyen bu oyuna gelebilir. O kadar. Bu arada yeni fark ediyorum. Oyunda güzel gözüküyormuş ha bu tişört. Hoşuma gitti benim. KNF'nin daha KNF neler biliyormuş da bizim haberimiz yokmuş. Şuna bak. Neyse, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. KNF birkaç gün daha şeyde daha konuşamıyor. Birkaç gün daha konuşamayacak. Ondan sonraki günler belki konuşmaya başlar. Bu arada neler oynamış ya? Merak ettim, bakacağım bir. Natural Distance Server, Epic Mini Games, CGP Tycoon, SCP Tycoon daha doğrusu. Bunun galiba bir tane event vardı. Herhalde onun için oynadı. Ama herhalde muhtemelen ya caydı ya da sıktı. Ondan. Netflix. Allah'ım bir kere öğrettik şuna. Şuna bak. Ay, 4 tane Netflix şeyi var. Ne yaptıysa artık. Yani nasıl ne yaptıysa artık bu oyunlarda girip de. Garip garip olan Ragdoll testin. Herhalde bunun videosunu çekecekti. Bana öyle bir şey diyordu. Bu da bot. Murder Mystery en sevdiği şey. Bir de Brookhaven var. En sevdiği şeylerden birisi de. Neyse bir de şu oyun var. Bu oyun var bir de sevdiği. Ama fazla girmiyor yani onlara.
Neyse, demem o ki yarın saat fark etmez. Eğer Kaan'ın bu oyunda olduğunu görürseniz ışınlanın, yani join olun, gelin. Onunla beraber video çıkmış olursunuz. Şurada Musical Chairs yazıyor. O oyun. Bu oyunu Şahin Kaan, Kaan mesela diyelim şuradan bir Kaan Efe'nin arkadaşlarından birisi var mı bakalım. Bir tanesinin üstüne tıklayalım. Şu anda oyunda olan. Dur mesela hangisi? Mesela hani bu da bu oyunu gösteriyor ya. Buradan ona join olacaksınız. Kaan Efe'nin şeyinden join olacaksınız. Ve geleceksiniz. Yani bu kadar. Tabi adını yazarak da şuradaki galiba şurası chat ayarlar kısmı, chat kısmı ne oluyor? Şu play butonunun yanında iki tane kafa var. Kafa gibi bir şey var. Ona basacaksınız. Join Friends diyeceksiniz. Böyle de gelebilirsiniz Kaan'ın serverına. Bakın burada zaten ilk başta gözüküyor. Arkadaşı olan, Kaan Efe'nin arkadaşı olan herkes gelebilir ama arkadaşı olanlar için yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Kaan Efe dedi bunu yapmamı. Yani dedi derken yazarak söyledi. Yanlış anlaşılmasın. Of. Kaan Efe of. Çocuğun sesi gidince çok zor oluyor ya. Neyse belki iyileşince sesli videolara devam edecek Kaan Efe. Hepinize iyi gün, iyi izlemeler. Bay bay.
Sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true.